Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kürtaj, ana rahmindeki ceninin hayatına müdahale demektir. Bu ne annenin, ne babanın, ne de devletin, kimsenin hakkı değildir. Yaratan Allah'tır. Allah'tan başkasının bir hayatı sona erdirme hakkı yoktur. Yani anne veya baba bu cenini, rahimdeki bu cenini aldıralım diye herhangi bir şekilde hak sahibi olamazlar. Ama elbette makul bir gerekçe, meşru bir gerekçeyle kürtaj yapılabilir. Mesela cenin ana rahminde kaldığı sürece anne için hayati tehlike söz konusudur. Ve bu hayati tehlike de doktorun kesin bilgisidir. Doktor da uzman doktordur. O zaman kürtaj yapılabilir. Bunun için özel bir fetva alınabilir. Ama benim karnımda benim eşimden yaratılmış bir çocuk bu. Ben aldırmak istiyorum mantığıyla bakamayız. Allah'ın verdiği canı alsa Allah alır, başka kimse alamaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.